Defne.
Ve yine anlamlı bir yıl dönümü yarın Sivas Kongresi'nin 101. yılı. Bu açılışında bu tarihe denk gelmesini de ben anlamlı buluyorum. Bu vesileyle her zaman ifade ediyoruz. Gençlerimizle, milletimizle tarih de bizim, zafer de bizim diyoruz. O yüzden birileri başka işlerle uğraşa dursunlar. Araya nifak tohumlarını ekmek için gayret ede dursunlar. Bizler onlara inat hem zaferlerimizi hem tarihimizi sahipleneceğiz. Geçmişten aldığımız güçle geleceğe gençlerimizle birlikte daha güçlü yürümenin gayretini göstereceğiz ve yarınların gençlerini her alanda iddiası olan, donanımlı, zeki, akıllı, irdeleyen, hiçbir şeye körü körüne teslim olmayan gençler olarak hazırlayacağız ve inşallah yarınlar gençlerimizle birlikte daha güçlü, daha aydınlık olacak. Ülkemizin dört bir yanında hakikaten son 18 yılda gerçekleşen yatırımlar, az önce ifade ettiğim o zirveye oynama iddiasını sadece lafla olmadığını, icraatla olduğunu herkese ispat eden bir anlayışı sergiliyor. Ülkemizin dört bir yanında yükselen spor tesisleri, görmüş olduğunuz stadyumlar, buradaki gibi salonlar ve pek çok alanda havuzuyla, kortlarıyla, açık kapalı alanlarıyla pek çok alanda ülkemizin sporda olan iddiasını hakikaten zirveye oynayan rolünü ispatlıyor. Ve bu manada da hep birlikte yaşıyoruz ve gözlemliyoruz ki 2019 yılını hep birlikte gördük. Sporcularımızın pek çok branşta voleyboluyla, yüzmesiyle, futboluyla, jimnastiğiyle iddiasını ilk gelen pek çok madalyayı gördük ve inanıyoruz ki bundan sonraki süreçte de inşallah madalyalarla, uluslararası başarılarla bu başarıları daha yükseklere taşıyacağız ve taçlandıracağız. Evet, bugün bereketli bir gün. İnşallah milli takımımız bugün burada.
Ve inanıyoruz ki buradan yine zaferle ayrılacağız. Ben federasyonumuza teşekkür ediyorum. Ve inşallah bu stadımızı yine milli takımımızda, Sivasspor'un uluslararası mücadelelerinde, ulusal müsabakalarda, rekabet dolu, centilmenlik dolu müsabakalarda izlemek, o keyfi hep birlikte omuz omuza kardeşçe tatmak ümidiyle başarı diliyorum. Emeği olan herkese, alın teri olan, gayreti olan, iradesi olan herkese şükranlarımı ifade ediyorum ve inşallah gençlerimize, milletimize, kadınlarımıza, herkese hizmet eden ve içerisinden nice şampiyonların, yıldızların çıkacağı bir tesis olsun. Sivas'ımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Gençler, bir Bakan Bey fotoğraf çekecek. Muhammed, Muhammed.
Görüşelim seninle bir ara. Görüşmek istiyoruz bakalım. Tamam, görüşelim. Görüşelim inşallah. Biz basınız arkadaşlar. Şeyden maçtan önce bir araya gelelim.
Abi mikrofonu geçsin.
Tamam. Tamam.
Yüzme mi?
Üçüncü derece.
Bak.
Kıdemli uzman antrenörlüğü belge.
Tamam.
Evet.
Bize de yüzme antrenörü lazım.
Yüksek lisansımı da tez.
Tamam, bize de yüzme antrenörü.